Arkadaşlar üç dört beş yayınları T Y T Fen Bilimleri Denemeleri on Kimya sorularının çözümleriyle birlikteyiz. Birinci sorumuzda kimyasal maddelerin insan sağlığına ve çevreye zararlı etkilerine dikkat çekmek için güvenlik amaçlı temel uyarı işaretleri kullanılmaktadır. Buna göre evlerimizde temizlik amaçlı kullanılan yukarıdaki maddeyle ilgili olarak ifadelerinden hangileri doğrudur? Evet arkadaşlar, cildi aşındırır, metal yüzeyleri aşındırır, doğaya zarar verir ve toksik etkisi vardır işaretleri mevcut. Dolayısıyla metal yüzeyleri aşındırır ifadesi doğrudur. Çevre için zararlı bir madde ifadesi doğrudur. Ve vücut ile temas ettirilmemeli, buharı solunulmamalıdır ifadesi de doğrudur. E, toksik etkisi vardır. Sorunun doğru cevabı bir, iki, üç E şıkkı olur. İkinci sorumuzda periyodik tablo ile alakalı bir soru. Periyodik sistemde yerleri gösterilen elementlerle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Elementleri şöyle bir incelemek istiyorum. Sodyum, magnezyum, potasyum, azot, fosfor, flor ve klor elementleri verilmiş. Buna göre sodyum metalinin aktifliği magnezyumdan daha fazla, potasyumdan ise daha azdır. Metallerde aktiflik soldan sağa doğru azalır. Yukarıdan aşağıya doğru artar. Dolayısıyla bir A grubu metalleri en aktif metallerdir. Bunlarda da bir A grubunda yukarıdan aşağı inildikçe artacak. En aktif metalimiz burada potasyum metalidir arkadaşlar. Magnezyumdan daha fazla, potasyumdan daha azdır ifadesi doğrudur. Atom yarıçapı en küçük olan azottur. Hemen periyoda baktım. Birinci periyot, ikinci periyot, üçüncü periyot şeklinde ve dördüncü periyot şeklinde periyotları yazdım. İkinci periyotta elementler var. İkinci periyotta azot ve flor elementinin çapları şu anda küçük. İki tane yörüngesi var. Aynı periyotta bulunan atomların proton sayısı arttıkça protonların elektronlara uygulayacağı çekim kuvveti artacağı için çap küçülür. Dolayısıyla florun çapı azottan daha küçük olacaktır. Bu ifade en küçük olan azottur ifadesi yanlıştır. Sorunun doğru cevabı B şıkkıdır. Azotun birinci iyonlaşma enerjisi fosfordan daha fazla, flordan ise daha azdır. Azot beş A grubunda bulunan bir element. Fosfordan iyonlaşma enerjisi daha fazladır. Çünkü atom çapı azaldıkça iyonlaşma enerjisi artar. Flor elementinden de daha azdır. Çünkü flor elementi yedi A grubunda bulunan bir element. Periyodik tabloda soldan sağa doğru gidildikçe çap küçüleceği için iyonlaşma enerjisi artmaktadır. Bir genelleme var sadece. üç A grubu ile beş A grubu elementleri kendisinden bir sonra gelen elementlere göre iyonlaşma enerjileri daha fazladır. Çünkü bunlar küresel simetri özelliği gösterirler. Florun elektronegatifliği klorun elektronegatifliğinden daha fazladır. Elektronegatiflik elementlerin bağ elektronlarına sahip çıkma özelliğidir. Periyodik tabloda elektronegatifliği en fazla olan element flor elementidir. E, ametallerde daha fazladır. Metallerde ve soy gazlarda daha azdır. Periyodik tabloda soldan sağa doğru gidildikçe artar, yukarıdan aşağı doğru inildikçe azalır.
Fosforun elektron ilgisi magnezyumun elektron ilgisinden daha fazladır. Elektron ilgisi de gaz halindeki bir atomun son katmanına bir elektron katıldığında açığa çıkan enerjiye denir. E, ametallerde vardır. Metallerde ve soy gazlarda pozitif değere sahiptir. Dolayısıyla arkadaşlar fosfor e, periyodik tabloda soldan sağa doğru gidildikçe artar, yukarıdan aşağıya doğru inildikçe azalır. Fakat bir istisna olarak elektronegatifliği en fazla olan element periyodik tabloda klor elementidir. Şimdi bize neyi soruyor? Fosforla magnezyum soruyor. Dolayısıyla fosforun elektron ilgisi magnezyumdan daha fazladır. Çünkü magnezyum elektron vermeye yatkın bir metaldir. Arkadaşlar üçüncü sorumuzda kapalı formülleri aynı olan iki bileşikten C H üç O C H üç bileşiğinin normal kaynama noktası dimetileter bileşiği bu eksi yirmi üç santigrat derecede iken metil alkol bileşiğinin normal kaynama noktası yetmiş sekiz santigrat derecededir. Bu bileşiklerin kaynama noktaları arasındaki farkı belirleyen en etkin etkileşim türü aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar hidrojen atomunun hidrojen atomunun flor, oksijen, azot atomlarından herhangi birisine bağlı olduğu moleküller arasında hidrojen bağları görülür. Hidrojen bağları zayıf etkileşimler içerisinde etkin bir bağdır. Dolayısıyla kaynama noktasındaki bu farklılık e, metil alkolde hidrojen bağlarından kaynak, kaynaklanmaktadır. Dimetil eterde ise hidrojen bağı yoktur. Lewis yapısını çizecek olursak arkadaşlar dimetil eterin şurada karbon grubu bağlanmış ve burada da hidrojenler mevcut. Gördüğünüz gibi hidrojenler karbona bağlı. Şurada da yine aynı şekilde karbona hidrojenler bağlı. Gördüğünüz gibi hidrojen atomları tamamen karbona bağlı. Hidrojenler oksijene bağlı değil. Ondan dolayı da bu yapıda hidrojen bağları yoktur. Cevabımız E şıkkı hidrojen bağıdır. Dördüncü sorumuzda arkadaşlar aşağıdaki saf X maddesinin sabit basınç altında ısıtılmasına ait sıcaklık zaman grafiği verilmiştir. Saf maddeymiş X maddemiz. Hemen altını çizdim. Dolayısıyla arkadaşlar on sekiz santigrat derece bu maddemiz için erime noktasını gösterirken iki yüz doksan santigrat derece bu maddemiz için kaynama noktasını göstermektedir. Bunları da işaretledim. Buna göre X maddesi ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? altmış ila yüzüncü dakikalar arasında buhar basıncı artmaktadır. altmış ila yüzüncü dakikalara baktım, kaynama noktası. Kaynama arkadaşlar maddelerin buhar basıncının açık hava basıncına eşit olduğu anda e, kaynama olayı gerçekleşir. Maddenin buhar basıncı açık hava basıncına eşit olduğu anda kaynama olayı gerçekleşir. Dolayısıyla altmış ila yüz dakikalar arasında bu madde kaynamakta olduğuna göre buhar basıncı da sabit kalmaktadır. Açık hava basıncına eşittir. Sorunun doğru cevabı A şıkkı olur. Artmaz bu aralıkta buhar basıncı.
Diğer şıkları inceleyelim. beşinci dakikadaki tanecikler arası çekim kuvveti. beşinci dakikada maddemiz katı fazla bulunuyor. Maddeler erime noktasından düşük sıcaklıklarda katı fazla. Erime noktası ile kaynama noktası arası sıcaklıklarda sıvı fazla. Kaynama noktasından yüksek sıcaklıklarda gaz fazında bulunur. yüz onuncu dakikada tanecikler arası çekim kuvvetinden daha fazladır ifadesi doğrudur. Çünkü yüz onuncu dakikada e, maddemizin fiziksel hali gazdır. Erime noktası on sekiz santigrat derece, yoğunlaşma noktası, kaynama noktası iki yüz doksan santigrat derecedir ifadesi doğrudur. İlk on dakikada tanecikler titreşim hareketi yapabilir. E, katı halde tanecikler arasında titreşim hareketleri vardır. Sıvı halde öteleme ve titreşim hareketleri vardır. Gaz halindeki taneciklerde ise öteleme, titreşim ve dönme hareketleri vardır. Bu ifade doğrudur. yirminci dakikada heterojen görünümlüdür. yirminci dakikaya bir baktım arkadaşlar, maddemizin e, sıvı hal, katı halden sıvı hale geçtiği aralık, yani heterojen görünümlü katı sıvı karışımı durumunda bulunmaktadır. Beşinci sorumuzda arkadaşlar iki yüz mililitresinde yüz yirmi gram tuz bulunan bir çözeltinin yoğunluğu bir buçuk gram bölü mililitredir. Buna göre çözelti kütlece yüzde kaç tuz içerir? Kütlece dediğine göre arkadaşlar ve yoğunluğu da verdiğine göre bize kütlece dedi ve yoğunluğu da bize verdiğine göre yoğunluk eşittir çözeltinin kütlesi bölü çözeltinin hacmi. Hacmi belli, e, yoğunluk belli. O zaman ben çözeltinin kütlesini bulabilirim. bir buçuk eşittir. E, kütle çözeltinin kütlesi bölü iki yüz mililitre çözeltinin hacmi. Buradan çözeltimizin kütlesi arkadaşlar üç yüz gram çıkar. Şimdi kütlece yüzdeyi bulabilirim. Kütlece yüzde eşittir. Çözelti içerisinde çözünen maddenin kütlesi yüz yirmi bölü çözeltinin ağırlığı. üç yüzde çözeltinin ağırlığını bulmuştuk gram olarak, çarpı yüz bize kütlece yüzdeyi verir. Buradan yüzde kırklık bir çözeltidir arkadaşlar bu çözeltimiz. Altıncı sorumuzda Thomson ve Rutherford atom modellerine ait bazı bilgiler aşağıda verilmiştir. Bu bilgilerden Thomson ve Rutherford'a ait olanlar e, aşağıdakilerden hangisinde doğru eşleştirilmiştir? Atomun yapısında bulunan artı ve eksi yüklü taneciklerin yük miktarları eşit olup homojen dağılımlıdır. Thomson atom modelinde üzümlü kek modeli arkadaşlar. E, atomu bir e, artı yüklü bir parçacık gibi düşünüp bunun içerisine eksi yüklerin homojen halde dağılmış hali olarak tanımlamıştır Thomson. Atomdaki artı yüklerin tamamı çekirdek adı verilen küçük bir hacimde toplanmıştır. Alfa saçılma deneyini yapıp e, protonların yani artı yüklü taneciklerin çok küçük bir hacimde toplandığını bulan da Rutherford'tur. Bu da Rutherford'a ait bir bilgidir. Atomun çok büyük bir kısmı boşlukludur ifadesi artı yükler çekirdek denilen çok küçük bir hacimde toplanmış, eksi yükler ise bunun etrafında dağılmışlardır. Rutherford'la alakalı bir ifadedir. Atom artı yükler içinde gömülmüş halde elektron bulunan bir küre şeklindedir ifadesi de Thomson atom modeline aittir. bir ve dört Thomson atom modeline ait, iki ve üç ise arkadaşlar Rutherford atom modeline ait bilgilerdir.
Yedinci sorumuzda aşağıdaki tabloda X, Y, Z metallerinin tepkime verdiği sulu çözeltiler artı tepkime vermediği sulu çözeltiler eksi ile gösterilmiştir. Buna göre X, Y, Z metalleri aşağıdakilerden hangisi olabilir? Bakalım arkadaşlar şimdi. Asitlerimiz hidroklorik asit, sülfürik asit ve sodyum hidroksit. X metali hidroklorik asit ve sülfürik asitle reaksiyona girmiş. O zaman X metali aktif bir metaldir arkadaşlar. Ee, aktif metaller asitlerle reaksiyona girerler, bazlarla reaksiyona girmezler. Dolayısıyla X metali sodyum olabilir. X metali sodyum olabilir. X metali alüminyum olamaz çünkü alüminyum amfoter bir metaldir. Amfoter metaller arkadaşlar benim e, zenci albayım pabucunu sandalyede kırdı. Pabucunu sandalyede kırdı metalleri amfoter metallerdir. Asitlere karşı baz, bazlara karşı asit özelliği gösterirler ve sodyum hidroksit gibi kuvvetli bazlarla reaksiyona girerler. Asitlerle reaksiyona girdikleri gibi sodyum hidroksit gibi kuvvetli bazlarla da reaksiyona girerek hidrojen gazı açığa çıkartırlar. Onun için alüminyum da olmaz. Magnezyum olur arkadaşlar. E, potasyum olur. Bakır olmaz. Bakır da arkadaşlar cumhur haksızca ağlayanın patlatır avucuna. Bu metallerimiz ise soy metallerdir. Soy metaller ise asitlerle reaksiyona girmezler. Soy metaller asitlerle reaksiyona girmezler. Bazlarla zaten reaksiyona girmezler. Fakat soy metallerden üç tanesi yarı soy metaller bakır, civa ve gümüş. Derişik sülfürik asitle reaksiyona girer. Derişik sülfürik asitle reaksiyonundan kükürt dioksit gazı açığa çıkartır. Derişik nitrik asitle reaksiyona girer. Derişik nitrik asitle reaksiyonundan azot dioksit gazı açığa çıkartır. Ve seyreltik nitrik asitle reaksiyona girer. Seyreltik nitrik asitle reaksiyonundan da azot monoksit gazı açığa çıkartır. Diğer asitlerle veya bazlarla reaksiyona girmez. Platin ve altın ise hiçbir asit ve bazla reaksiyona girmez. Sadece kral suyu dediğimiz bir asit karışımı ile reaksiyona girer. Bu bilgiler verildikten sonra sorunun cevabı çıktı zannederim. Y metali arkadaşlar hidroklorik asit ve sülfürik asit ve sodyum hidroksite giriyor. O zaman Y metali amfoter bir metal olacak. Y metali. Z metali ise sadece sülfürik asitle reaksiyona giriyor. Metaller normalde asitlerle reaksiyona girer. Hidroklorik asitle reaksiyona girmesi lazım metalin. Sadece sülfürik asitle reaksiyona giriyorsa o zaman bakır, civa, gümüşten herhangi birisidir. Dolayısıyla arkadaşlar sorumuzun doğru cevabı C şıkkı çıkar. Arkadaşlar yeni bir denemede tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.